Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, bir önceki videomda e, sigorta kutusunu tanıtacağımı bahsetmiştim ama bugünlük yeterli zamanım yok. Onu daha sonra bahsedeceğim. Ee, bugün size ikinci videomda ekran kafalıklarının, yani e, kafa dayamalarının nasıl çıktığını göstereceğim. Son zamanlarda çok sorun oluyordu. Bununla ilgili bilgi vermiş olacağım. Bir de arabamın ambiyans ışıkları ve ayak aydınlatmalarını görmüş olacaksınız. Evet. Evet. Kafalıklar, ilk önce şuradaki butonla bu butona basıyoruz. Sonuna kadar yukarı çekiyoruz. Benim elimde şimdi kamera olduğu için ben bunu gösteremiyorum. Daha önceden yaptım. Bunu en yukarı kadar çekiyoruz. Çektikten sonra hemen diğer tarafta bakın şurada minik bir delik var. Görünüyor sanırım. Evet, görünüyor. Şu minik deliğe bir küçük çivi gibi bir şey sokuyoruz. Sivri bir cisim. Bastırdığımızda, bu yan tarafı da birlikte bastırdığımızda, buradan çivi gibi şeyle deliğe bastırdığımızda bu boşa çıkıyor ve bunu kaldırıp alıyoruz. Ben çok fazla yukarı kaldırmadım çünkü benim kafalıklarda ekran var. Onun kabloları var aşağıda. Çıkmasın diye kaldırmadım. Bu şekilde çıkıyor. Arabamın iç ambiyans ışıklarını da çekeyim ben size. Tabii kamerada çok daha parlak gözüküyor. Ama aslında biraz daha loş. Evet. Eğer kontağı kapatırsak, evet kapattık. Gördüğünüz gibi ışıklar biraz daha yükseldi. Karşılama ışığı olarak bu şekilde gözüküyor. Ben bahsettiğim gibi ileriki zamanlarda bunların nasıl yapıldığının ayrıntılı videosunu size çekeceğim. Gördüğünüz gibi ambiyans ışıklarının bir kısmı söndü. Kontak açılınca yanıyor. Şöyle göstereyim tekrar. Evet. Gördüğünüz gibi kontağı açtığımda ayak aydınlatmalarının ışığı kısılıyor ve ambiyans ışıklarım devreye giriyor. Evet, bu şekilde.
Yani hoş bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın ki bir an önce diğer detaylı videolarımızı çekelim ve birlikte paylaşalım. Teşekkürler, herkese iyi akşamlar.